Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son olarak aşık çizmekte kalmıştık. Aşıklarımızı bitirmiştik zaten. Şimdi aşıkları çizdikten sonra bir sonraki bölüm olan aşıklar, bu sırayı takip ediyorum zaten. Buradaki kaplama komutumuz var. Kaplamaya geleceğiz. Şimdi üst tarafları yapıyoruz şimdi. Bunları yapacağız. Göstereyim hemen nasıl olduğunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaplama komutuna geldiğimiz zaman bu kaplama komutunda bize bakın üstüne geldiğimiz zaten diyor ki aşık kaplaması, aşıkların üzerine kaplama çizer diyor. Hemen yakınlaştırayım şöyle. Bakın arkadaşlar bizden aşık seçmemizi istiyor. Bu çıkan sembolü zaten üstüne getirip gezdirdiğinizde aşıkları seçiyor. Bir kere tıkladığınızda çok basit bir komut arkadaşlar. Bakın çizdi buraya. Ama şurada bir farklılık var. Buradaki birim ağırlığı değiştirmek istiyorum ben. Birim ağırlığı değiştirmek için arkadaşlar burada sağ tıka basıyorum. Burada kilonewton kısmını seçiyorum. Bunu yapıyor. Kar yükünü de 0.5 olarak alıyorum arkadaşlar. Burada hareketli yükü siz isterseniz değiştirebiliyorsunuz nereye göre bağlıysa. Kullanıcı tanımlı rüzgar yüklendiyse burayı aktif ettiğiniz zaman sizin projenize olan emme basma kuvvetleri, yani rüzgar kuvvetlerinin etkilerini buraya yazabiliyorsunuz. Ama bunu tekrar kapattığınızda kendisi TS 498'e göre olan tanımlı rüzgar yüklerini alacaktır arkadaşlar. Şuna bir kere tıklıyorum. Tamam diyorum. Arkadaşlar bir kere gördüğünüz gibi çizdi. Şimdi hala komuttan çıkmadık. Çıkmadığımız için seçebiliriz. Bir kere daha seçelim böyle isterseniz. Bakın olmadı. Tekrardan kaplamaya gelelim. Pardon, çıkmışız az önce. Kaplamaya geldim şimdi arkadaşlar. Böyle daha iyi gözükmesi için 3 boyutta perspektifte size gösteriyorum. Planda göstermiyorum. Bir kere tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar buraya yaptı. Zaten birim ağırlığı burada çevirmiştik. Dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz sağ tıka basarak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 294'tü. Kar yükünü 0.5 kN milimetre kare aldım. Bunları değiştirmiyorum. Burada genel ayarlar kısmında var. Kesitimiz trapez formda bir kesit. Bunu buradan değiştirebilirsiniz. Obje adını yapabilirsiniz buradan. Buradaki rengi değiştirebilirsiniz. Kaplama rengini değiştirebilirsiniz. Buradaki bu renk değişimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradaki bu renk değişimi plandaki rengi değiştirir. Buradaki plandaki rengi, buradaki kaplama rengi bakın. Yanına geldiğiniz zaman zaten koyu gri bir renk var. Tıklayın bir kere kaplama yazıyor. Bu 3 boyuttaki yani perspektifteki rengi değiştirir arkadaşlar. Burada gerçek doku uzunluğuna karışmıyoruz. Bunlar bizi etkilemiyor. İsterseniz arkadaşlar şurada kesit yükle kısmına tıklayalım. Burada IDECAD'in kendi içinde bulunan levhalar kısmında bakın arkadaşlar 0.60'lık 0.60'lık. Bakın. Değişik bunlar. Bakın arkadaşlar. Üstünde yazıyor zaten 18 bölü 838 formu sinüs oluklu diye yazıyor bunlar. Bakın arkadaşlar bunları da yapabilirsiniz isterseniz. İptal deyip çıkıyorum. Bizimki de zaten test 0.60 milimlik. Tamam dedim arkadaşlar.
Şimdi bunları yaptım. Tekrardan şuraya göstereyim. Yaklaşayım tekrardan. Şimdi çatımızın üst tarafını yaptık. Bir de yan taraflarına yapalım arkadaşlar kaplamamızı. Kaplamamızı tık seçiyoruz arkadaşlar buraya. Bakın otomatik kendisi atıyor ama burada şu farklılık var. Bakın arkadaşlar buraya bunlarda az önce yaptığı gibi default olarak kar yükünü ekliyor. Kar yükü yan taraflarda herhangi bir kar yükü birikmeyeceği için buralara kar yükü girmenize gerek yok. Burayı sıfır yapıyorum. Tamam dedim. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa dönelim. İsterseniz dönmüyorum olsun bir dakika. Evet. Şimdi döndü arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Yine aynı şekilde arkadaşlar kaplama komutuna geliyoruz. Zaten üstüne geldiğiniz zaman otomatik olarak ışıkları seçiyor. Zaten kar yükü az önce seçildiği gibi default olaraktı. Tamam dedim. Çıktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşınızda kaplamaları yapılmış bir proje var. Şu arayı nasıl yapacağız? Bunu da size göstermek isteyeyim. İki kaplama arası arayı nasıl yapacağız? Burada kaplama komutunun altına geliyorsunuz. Buraya bir kere tıkladığınızda elemanlar arası kaplama komutu var arkadaşlar. Elemanlar arası kaplama komutuna bir kez tıklayıp buradaki iki aşığı seçerseniz eğer bakın gösteriyor zaten kırmızıyla otomatik yandı. Bunu seçtim. Ardından bunu seçtim. Araya kendisi otomatik kaplamaya atacaktır. Burada ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmında zaten aynı. Buraya sadece 0.5 yapıyorum. Kar yükümü ekledim. Bu kendisi 0.5'e düzeltti. Ayarlar kısmında bir şey yok. Şurada bakalım ne var. Poligonal kaplama çizme kısmı var arkadaşlar. Bu sonraki konumuz. Şimdilik kaplama kısmında anlatacaklarım bunlardı. Ardından isterseniz size şöyle bir şey daha göstermek istiyorum size arkadaşlar. ESC'ye basalım. Şöyle döndüreyim ben arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu sağ tarafta bir huni sembolü var. Yani filtreleme sembolü var burada. Bakın ben şu an buranın gösterilmesini istemiyorum. Buna tıkladım arkadaşlar. Diyor ki hangi objeleri saklayayım çizimlerimizde. Ben diyorum bakın kaplama olan bu. Kaplama çatıları sakla dediğim zaman kaplama çatıları filtreler saklar burada arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum. Kaplamalarımızda bir de karşılıklı enlemesine ben gergi atmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Çatı aşıkları için gergi çubuğu ya da tek aşıkta gergi çubuğu kısmı var. Çatı aşıkları için gergi çubuğunu seçtim. Geldim arkadaşlar. Şimdi seçiyorum. Bir tane seçtim. İsterseniz benden bir tane daha istiyor. Bir tane daha seçelim böyle. Hangisinin olmasını istiyor? Bunu seçiyorum. Bir dakika arkadaşlar yapmadı. Tekrardan gergiye geldim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi gergileri attı. Az önce yanlış yeri seçmişiz arkadaşlar. Pardon. Gergi çubuklarımızı burada boydan boya bakın. Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar. Gergi çubuklarımız tam belli olmuyor ama attı buraya gergi çubuklarımızı. Bu gergi çubuklarımızın üstüne iki kere tıklayıp giriyorum arkadaşlar. Burada çift olarak değil, ben çapraz çift olarak atmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, çapraz çift olarak attığım zaman farkı göstereceğim. Nereden nereye attı? Pardon. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çapraz çift dediğiniz zaman bu aralara bakın şöyle çapramasına burada ve bu tarafta olmak üzere çaprazlar atıyor birleşim yerlerinde. Bir CTRL-Z yapalım arkadaşlar. Bakın. CTRL-Z yaptığım zaman buralarda çapraz gergiler yok. Ama üstüne iki kere tıklıyorum. Çapraz çift dediğim zaman <clears throat> bunları bu tarafa atıyor. Şöyle yaklaşayım arkadaşlar. Aynısını isterseniz bu tarafa da atalım bir tek. Gergiye bastım. Tekrar seçtim. Bakın buraya yine attı. Tekrar seçtim. Çapraz çift olsun istiyorum. Tamam dedim. Bakın arkadaşlar, buralara attı. Şimdi buralar bu uçlara çok yaklaştığı için arkadaşlar bu birleşim bölgelerine ben bunları buradan taşımak istiyorum. İki kere tıklıyorum. Burada başlangıçtan ve bitişten uzaklık diyor. Bunları projenizin değerine göre değiştirebilirsiniz. Ben burada göstermek için yapıyorum sadece. 30 santim ayarladım. 30 santim geriye çekti. Aynı şekilde bunun için yapayım. 30 santim diyorum. Buna da 30 santim dedim. Bunları da geri çekti. Ardından tekrar tıkladığımızda gergi çubuğu ayarlarında burada arkadaşlar gergi çapı ayarımız var. Bunlar zaten default olarak seçiyor. 1.6 santimlik karışmıyor ama ara açıklığı kendisi seçiyor. 5 santimlik ara açıklığı da bu ara ikisinin arasındaki açıklık, bunlar açıklığı. İç gergi uzantısı, dış gergi renk olarak materyal gergi çubuğu rengini zaten gösteriyor. Gerçek uzu bunlara karışmıyorum arkadaşlar. Bakın. Attı. Diyelim bütün her tarafa atalım isterseniz arkadaşlar. Tekrar gergilere tıklıyorum. Buraya tıkladım. Bakalım. Atmış ama çapraz çift olarak atmamış. Şunları da 30 santim olarak değiştiriyorum. Şimdi attı buraya, ardından şuraya atalım arkadaşlar. Gergi. İstediğiniz herhangi birine basabilirsiniz. Yaptı. Çapraz çift olsun istiyorum. 30 santim buraya yazıyorum arkadaşlar. Buraya da 30 santim yazıyorum. Çapraz olarak attı. Şuraya da gergi yapıyorum. Çapraz çift. 30 santim. 30 santim olarak yapıyorum. Attım arkadaşlar. Şimdi bir bölümümüz bitti. Çatı kısmımızın üst detayındaki bir bölümümüz bitti. Ardından bu taraflara da atmamız gerekiyor. Bu taraflara da hemen atalım isterseniz. Attım. Bakın arkadaşlar, buraya da otomatik olarak kendi zaten bir tane seçtiğiniz zaman atıyor.
Şimdi bunların hepsi atıldı arkadaşlar. Ya bunların tabii ki kısa yolları var. Sürekli o kadar uzun parçalar için böyle tek tek atmanıza gerek yok. Şöyle çapraz çift yapıyorum. Bunu 30 santim ayarladım. Bunu da 30 santim ayarladım. Enter dedim. Şimdi kendisi oraya ayarlayacak arkadaşlar. ESC'ye basalım. Tekrar arkadaşlar bunu seçiyorum. 30 santim. 30 santim yaptım. Bunu da hallettik. Bunu da çapraz çift olarak yapıyorum. Çapraz çift yapmamın sebebi orta noktalara doğru birleşim bölgelerinde çapraz çiftler atıyor. Daha güvenli. Daha iyi bir koruma. Şunu seçiyorum arkadaşlar. 30 santim. 30 santim. Ve son olarak arkadaşlar bunu da göstermek istiyorum size. Çapraz çift diyorum gergi çubuğumuzda. 30 santim. 30 santim yapıyorum. Şimdi bunları attıktan sonra şuradaki filtrelemeden bunu açalım. Arkadaşlar açtık tekrardan. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaplama kısmını yaptık sizlerle. Çok basitti kaplama. Üstüne hemen gergi kısmını da size anlattım. Bunların detaylı şeyleri ilerleyen videolarda gelecek zaten. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.